Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakayım kardeşlerim, iyi misiniz? Bugün de arkadaşlar çok güzel bir savaşımız var. Bugün çizgi film karakterimiz, tamam mı? Pijamaskelilerden burada kertenkele var, kedi çocuk var ve baykuş kız var arkadaşlar. Baykuş kızın kanadı nerede? Ha şurada. Bak kanatlı da içine girmiş. Evet, baykuş kız var arkadaşlar. Bunların karşısında, pijamaskelerin karşısında sadece ama sadece bir tane yeşil dev Hulk var arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Savaşı başlatıyorum. Bakalım kim kazanacak. Eğer Hulk yenerse pijamaskelerin sayısını arttıracağım arkadaşlar. Obo. Oo, olamaz. üç tane baykuş kız uçtu geri geliyor ama. Helal olsun. Evet, şu anda pijamaskeliler Hulk'a deli gibi saldırıyor. on tane e, koydum hepsinden arkadaşlar. Yani toplamda otuz kişiler. Bir tane yeşil dev Hulk'a karşılar. Bakalım Hulk'u indirebilecekler mi? Hulk fena vuruyor. Hulk'un acıması yok abi. Nasıl vuruyor bak. Pijamaskeliler tepik atıyorlar ya. Bu da buradan yumruk atıyormuş. Abo, tekme atan gitti. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baykuş kız Hakk'ın rahmetine gitmiş. Ondan sonra cima başka. Aha, kedi çocuk. Abi bu da öldü ya. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, şu anda otuz tane pijamaskeli'den kala kala toplasan on tane falan kalmıştır herhalde. Evet, Hulk otuz tanesini indiriyor. O zaman şöyle yapacağız. Pijamaskelilerin sayısını arttıracağım arkadaşlar, tamam mı? yirmi yirmi yapayım hepsini. altmış kişiye çıkartayım. Her yendiğinde sayıyı iki katı yapacağım. Evet, Hulk bir daha vurdu. Bunu abi top gibi vuruyor be. Küçücük bunlar da arkadaş. Ne yapsın adam, hepsini öldürüyor. Bak tak. Aha bir tane daha geliyor. Tak, aman Allah'ım. Üzüldüm ya. Pijamaskelileri severim. Görmüş olduğunuz gibi Hulk bu maçı aldı arkadaşlar. Şimdi Hulk'un karşısına daha fazla pijamaskeli gelsin. Hadi bakayım. Ve arkadaşlar sayımızı bayağı bir arttırdık. Tamam mı? yirmi tane kertenkele, yirmi tane kedi çocuk, yirmi tane de baykuş kız var arkadaşlar. Şimdi pijamaskelilerden güzel bir performans bekliyorum. Bakalım tek başlarına Hulk'ın işini bitirebilecekler mi arkadaşlar? Şimdi savaşı tekrardan başlattık. Hulk saldırıya geçti. Evet, hemen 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 baykuş kızdan başladı arkadaşlar. Hiç affetmiyor. Ama bu sefer Hulk'u öldürebilirler bence. Bence öldürebilirler. Çünkü kaç kişiler? Toplamda altmış. Eğer bununla da yenilirlerse yüz elli kişi yapacağım abi. Direkt sayıyı arttıracağım. Evet, Hulk'ı bir yakından bir izleyelim. Abi bacaklarına bacaklarına alttan alttan vuruyorlar. Evet, Gladyatör Hulk ayva yiyebilir arkadaşlar. Bundan sonra pijamaskelilerle savaşacağız. Hep pijamaskelilerin karşısına koyacağım. Siz yorumlara yazarsınız, tamam mı? Pijamaskelilerle bir sonraki bölümde kimi savaştırayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle biraz da kenara çıkalım. Evet, şöyle bir etrafta bakalım. Ölenler var mı? Var abi ya. Öf. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada kertenkele ve kedi çocuk gitti. Aa bir dakika dur. Abiciğim pijamaskeliler yendi ve olacak şey değil. Hulk'un işini bitirdiler arkadaşlar. Acaba Hulk kaç tane öldürmüş? Şöyle bakalım. Arkadaşlar elli altı tane pijamaskeliyi öldürmüş. elli altı tanesini öldürebilmiş. Demek ki neymiş? elli altıya kadarmış. Ama e, pijama maskeleri denemeye devam edeceğim. Hadi bakayım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.